Avukatlar ısrarla şunu söylediler. Dediler ki savcılık makamı her ne kadar bugün raporlu olsa da yerine gelen geçici savcı daha önceden iddianameyi düzenleyen, dolayısıyla soruşturma yürüten savcı olduğu için bu dosyaya herkesten daha çok hakimdir. Dolayısıyla kısa bir ara verilerek bu mütalaanın hazırlanması istenebilir dendi. Ancak bu talep de reddedildi. Duruşma günü 8 Ocak 2025 tarihine kadar bırakıldı.
Buradaki niyet bu davanın süresini uzatma niyetidir. Buradaki temel amaç yargı taciziyle, yargı sopasıyla, yargıyı araçsallaştırarak siyaseti dizayn etmektir. Artık Türkiye'de tek bir çare vardır. Türkiye bir an önce erken seçime gitmelidir ve erken seçimde Türkiye, Türkiye halkı, milletimiz bu haksızlıklara, bu hukuksuzluklara, bu adaletsizliklere karşı sandıkta gereken cevabı verecektir diyorum.